Heh. Bu arada tam bunu söyledik. yirmi dakika önce Galatasaray'dan bir açıklama gelmiş. Onu okuyorum. Çok şükür ya. Geç bile kaldınız. Çok şükür. Ee, Galatasaray'dan bir açıklama var arkadaşlar. Onu okuyacağım. Bölmeden hemen şunu okuyalım. Türkiye Futbol Federasyonu Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'nun yirmi yedi Kasım tarihli kararları Türk futbolunda dile getirdiğimiz çifte standart net bir şekilde ölçüsüzlük ve uygulama tutarsızlığı sorunlarını bir kez daha görünür kılmıştır. Oyuncumuz Şalay'e verilen iki maç men cezası oyunun akışı içinde meydana gelen, kasıt unsuru bulunmayan ki bir önceki maçta Fenerbahçe'de Asensio aynı hareketi yaptı, kart dahi görmedi. Üst sınırdan en ağır şekilde ceza uygulandı. Başka bir maçta rakip takım oyuncusunun benzer bir hareketine, ki bu Asensio'nun hareketi, faul bile çalınmaması verilen cezaların niyetini açık bir şekilde sorgulatmaktadır. Geçtiğimiz hafta oynanan maçta rakip takım kalecisinin tribünlere yönelik tahrik edici hareketi talimatların açık hükmüne rağmen hiçbir disiplin yaptırıma tabi tutulmamıştır. Oyuncumuz Mauro Icardi geçtiğimiz sezonlarda tribünlere çok daha uzak bir pozisyonda olmasına rağmen benzer jestteki eylemi gerekçe gösterilerek cezalandırılmıştır. Aynı eylemlere farklı yorumlar getiren, emsal kararları hiçe sayan, verdiği cezalarla adaletin kişilere ve kulüplere göre değişmesini isteyenlerin bu sezonda ulaşmak istedikleri hedef bellidir. Bundan yaklaşık üç sene önce söylediğimiz gibi bir kez daha yüksek sesle tekrar ediyoruz. Bir kulüp için ayrıcalık değil, herkes için adalet. Türk futbolunun tek çıkış yolunun eşitlik, tutarlılık ve adalet olduğunu biliyoruz. Galatasaray Spor Kulübü her sezon olduğu gibi mücadelesine saha içinde sonuna kadar devam edecektir demiş. İşte bu ya. İşte bu abi.